Gençlerle ilgili ilginç bir projeniz var. Çöp çatan birimi diye. Yani Çaykara'nın kanayan yarası mı ki bunu broşürünüze koydunuz?
Sadece Çaykara'nın değil asıl ama bizi tabii ki Çaykara Belediye Başkanı olacağımızdan dolayı bize sadece Çaykara ölçeğinde düşünmek durumundayız. Maalesef gençlerimiz evlenmiyor veya evlenemiyor. Yani bu tabii ekonomik nedenlerden de olabilir, başka nedenlerden de olabiliyor. Dolayısıyla biz rahmetli Vali Recep Yazıcıoğlu'nun da <laughs> bize örnek olduğu bir proje. Biz Çaykara'mızda evlenemeyen kız çocukların sayısını ve bilgilerini alacağız. Aynı zamanda da evlenemeyen erkek kardeşlerimizin de bilgilerini alacağız ve bunları birbirleriyle tanıştırıp daha önce tabii ki ailelerine de haber vererek hem de biz görücü usulüyle evlenmeyi tekrar Çaykara'mızda hakim kılmaya çalışacağız. Çünkü de yapılan istatistiklere göre de görücü usulüyle evlenen gençlerde boşanma oranının daha az olduğu görüldü. Çünkü görücü usulüyle hem ailenin fikri öne çıkıyor, kanaati öne çıkıyor, hem gençler de birbirini görüyor. Dolayısıyla iki ailenin istişare ile karar vereceği bir ortam oluşuyor. Bunu inşallah başaracağız. Bu da nüfus artışına vesile olacak bir projemiz.
Evet, evlenmek isteyenlere de destek sağlama konusunda bir taahhüdünüz var.
Evet, proje kapsamında evlenen gençlerimizi de yuva kurmaları için bir ekonomik desteğimiz de olacaktır. Evet, projelerimiz arasında o da var.